Değerli arkadaşlarım, tekrar merhaba. Bugün ahlak gelişimi ile ilgili doğru yanlış etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Tabii bu etkinliğe geçmeden önce ahlak nedir diye bir soru sorsak. Bir kere önce şunu anlamak gerekiyor arkadaşlar. Ahlaki değerler toplumdan topluma, kültürden kültüre ve hatta kişiden kişiye göre aslında değişir. Ama genel bir çerçeve içerisinde bakıldığında ahlakı açıklayan çok sayıda kuram ve kuramcı vardır. Mesela öğrenme kuramlarında ahlak var, psikanalitik kuramlarda ahlak var, bilişsel kuramlarda ahlak var. Mesela öğrenme kuramcıları ahlakı aynı öğrenme psikolojisinde gördüğünüz gibi büyük oranda ödül ceza mantığıyla açıklıyor. Mesela çocuk bir gün yerde gördüğü bir çöp alıp çöp kutusuna atıyor. Öğretmenim aferin benim akıllı oğluma diyor. Çocuk çöpleri çöp kutusuna atmaya devam ediyor. Bir pekiştirme süreci oluyor. Mesela psikanalitik kuramlarda ahlak var. Freud ne diyordu? Kişiliğin ahlaki boyutu hangisi? Süperego. Süperego ne zaman ortaya çıkar? Fallik dönemde. Nasıl ortaya çıkar? Çocuğun anne babayla kurduğu özdeşimler. Oradaki ödipal çatışmalar, işte Oedipus, Elektra karmaşası, çocuktaki iğdişlik korkusu, kastrasyon gibi süreçler. Ve çocuk süperegonun bölümleri. İşte nedir? Ego ideali, nedir? Vicdandır. Çocuk ne yapar? Vicdanın sesini dinleme. Yani yapmamam gereken şeyi yapmamalıyım. Böylece suçluluktan kurtulurum. Ya da ego idealinin sesini dinler. Yapmam gerekeni yapmalıyım. Böylece utançtan kurtulur. Mesela Erikson bir ekleme yapar. Evet, insan ahlaki davranışta bulunduğunda, doğru davranışta bulunduğunda suçluluk ve utanç duygusundan kurtulur ama ayrıca kendiyle gurur da duyar der. Sonra bilişsel kuramlarda ahlak var. Mesela bilişsel kuramlarda ahlak düşüncesi ana hatlarıyla ahlak gelişiminin bilişsel gelişime paralel olmasıdır. Yani bir kişinin ahlaki basamaklarda ilerleyebilmesi için önce yeterli bilişsel olgunluk düzeyine ulaşması gerekir. Yani zihinsel becerilerinin gelişmesi gerekir gibi. Şimdi biz burada sevgili arkadaşlar yine aynı şekilde doğru yanlışlar üzerinden bir değerlendirme yapmaya başlayalım. Hemen ilk ifadeyi okuyalım. Kohlberg'e göre saf çıkarcılık evresiyle birlikte birey ilk kez diğer insanların da ihtiyacı olduğunun farkına varır. Ancak ihtiyaçların merkezinde halen kendisi vardır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Kohlberg'in ahlak gelişim kuramında 3 dönem ve her dönem kendi içerisinde 2 evre olmak üzere 6 evre vardır. Nedir bunlar? 1. Geleneksel dönem. İtaat ceza evresi ve saf çıkarcılık yani araçsal ilişki evresi. 2. Geleneksel dönem. Kişiler arası uyum yani iyi çocuk evresi ve kanun düzeni evresi. Ve 3. Gelenek sonrası yani gelenek ötesi dönem. Burada da sosyal sözleşme ve evrensel ahlak evresi var.
Dönemsel olarak baktığınızda gelenek öncesi dönemde birey davranışları kendisi için yapar. Geleneksel dönemde biz olgusuyla hareket eder. Kimdir bu biz? İçinde yaşadığı sosyal gruptur, arkadaş çevresidir, ailesi içindir, arkadaşları içindir. Ya da içinde yaşadığı ülke kuralları vardır, biz. Gelenek sonrasında ise ben ve biz anlamsızlaşır. İnsani değerler ön plana çıkar sevgili arkadaşlar. Tabii ki de burada geleneksel dönemde yer alan saf çıkarcılığı sormuş. Şimdi geleneksel dönemdeki evreler neydi? İtaat, ceza ve saf çıkarcılık. Unutmayın, itaat cezada birey ben merkezcidir. Yani ihtiyaç sahibi tek kişinin kendisi olduğunu düşünür. Saf çıkarcılıkta ise bencildir. Kimdir bencil insan? Diğer insanların da ihtiyacı olduğunu bilen ama önceliği kendisine veren kişidir. Yani saf çıkarcı bir insan senin de bir ihtiyacın olduğunu biliyor ama önceliği kendisine veriyor. O yüzden saf çıkarcılığın ana teması bencilce davranmak. Yani işine geldiği gibi davranmaktır. Kohlberg'e göre bir kişinin kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atabilmesi ilk olarak sosyal sözleşme evresinde gerçekleşir diyor. Şimdi az önce ne anlatmıştık? Gelenek öncesi dönemde ben, geleneksel dönemde biz olgusu vardır. Geleneksel dönemin ilk evresi toplamda 3. evre olan kişiler arası uyum, yani iyi çocuk evresidir. Ve kişiler arası uyum, yani iyi çocuk evresinde birey ilk kez kendi ihtiyaçlarını ikinci sıraya atar. Birinci sıraya içinde yaşadığı grubu, topluluğu koyar. Neden? Ayıplanmamak için, dışlanmamak için. Neden annesi için, babası için, kardeşi için? Neden öğretmeni için, komşusu için, hemşerisi için, düşündaşı için? Neden tanıdığı, bildiği insanlar için davranışta bulunmaya başlar? Mesela otobüste onun da oturmaya ihtiyacı vardır ama ayıplanmamak için yaşlı teyzeye yer verir. Ya da normalde arkadaşına ya da herhangi bir kopya vermek istemiyordur ama arkadaşını kıramadığı için kopya vermeyi kabul eder. Yani kendi istek ve düşüncesini ilk kez ikinci plana atar. Birinci sıraya içinde yaşadığı grubu, içinde yaşadığı insanları, sosyal topluluğu koymaya başlar sevgili arkadaşlar. Peki bunu bilişsel açıdan inceleyecek olursak, bir kişinin kişiler arası uyum evresinde davranış sergileyebilmesi için ben merkezcilikten uzaklaşmış olması gerekir. Empatiyi kazanması gerekir. Bilişsel açıdan en az somut dönemde olması gerekir. Sakın yanlış anlamayın. Somut dönemdeki insanlar kişiler arası uyumdadır demedim. Ama kişiler arası uyuma ulaşabilmek için ön koşul somut düşünmektir dedim arkadaşlar. Yani buradaki ifade yanlıştır. Bir kişinin kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atabilmesi için ilk olarak iyi çocuk, yani kişiler arası uyum evresine ulaşmış olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü ifadeye bakalım. Kohlberg'e göre bir çocuğun annesi görebilir endişesiyle telefonla oynamaktan vazgeçmesi itaat ceza evresinde olduğunu gösterir. Arkadaşlarım, gelenek öncesi dönemin ilk evresi olan itaat ceza evresinde çok basit bir prensip vardır. Bir davranışın yapılıp yapılmaması otoritenin varlık yokluk durumuna göre değişir. Örneğin kırmızı ışıkta güvenlik kamerası varsa, polis varsa geçmem. Kamera yoksa, polis yoksa geçerim. Ya da öğretmen sınıftaysa kopya çekmem ama dışarıdaysa kopya çekerim. Yani kişi yakalanmadıkça, ceza almadıkça, otoriter bir güç olmadıkça davranışı yapar. Yani davranışın doğruluk ya da yanlışlık sınaması tamamen ceza alıp almama üzerine kuruludur arkadaşlar. Haliyle burada da çocuk annesi görebilir diye telefonla oynamaktan vazgeçiyor. Demek ki önemli olan telefonla oynamanın yanlış olması ya da olmaması değil, annesi görebilir ya da göremez düşüncesidir. Yani çocuk annesi görmeyecek olsaydı telefonla oynamaya devam edecekti. Evet, bu itaat ceza evresidir. Kohlberg'e göre bireyin yasaları sorguladığı, düşünce yapısının özerk hale geldiği ilk evre sosyal sözleşmedir diyor. Arkadaşlarım, bir kişinin özerk ahlaka ulaşması, kendine özgü ahlaki değerlerinin oluşabilmesi için gelenek sonrası, yani gelenek ötesi döneme ulaşmış olması gerekir. Nitekim gelenek sonrası dönem kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Sosyal sözleşme, evrensel ahlak. Demek ki bir kişinin özerk ahlak olabilmesi, özerk düşünebilmesi, yasaları sorgulayabilmesi hangi boyutta? İnsan hakları, insani değerler ve hatta gerektiğinde yasaların insan için, insan hakları için, insanlığın faydasına yasaların değişebileceğini düşünmesi, gerektiğinde bunun için protesto olarak atılabilmesi, evet, bunun yapılabileceği en erken evre sosyal sözleşme evresidir. Çünkü gelenek sonrası dönemin ilk evresi, yani bunların yapılabildiği dönemin ilk evresi sosyal sözleşme evresidir.
Beşinci ifadeye bakalım. Bir öğretmenin çocuğunun dersine girip merkezi sınavlarda avantaj elde etsin diye çocuğuna daha yüksek puan vermesi saf çıkarcılık evresine uygun bir davranıştır diyor. Şimdi burada çok dikkat edeceğiz. Ahlak gelişiminde önemli olan sevgili arkadaşlar ne yapıldığı değil, bunun neden yapıldığıdır. Mesela siz otobüste yaşlı teyzeyi gördünüz, yer verdiniz. Hangi evredesiniz ne bileyim ben. Bilmiyoruz ki. Bakın bunu konu anlatımında da size söyledim. Neden yer verdin? Belki de önemli bir sınava gidiyordun. Şöyle baktın. Tamam, hani Allah'ım ben şu teyzeye bir güzellik yapayım da sen de sınavda bana bir güzellik yap. Bu saf çıkarcılık. Ya da sen ayıplanmamak için yer verdin. Bu kişiler arası uyum. Sen orada bir yazı gördün. Ön sıradaki yerlerin yaşlılara, hamilelere, işte gazilere terk edilmesi zorunlu. O kanun düzen. Tamamen insani sebeplerle yer verdin. O üst düzey ahlak, sosyal sözleşme ya da evrensel ahlak bilmiyorum. Önemli olan şu, neden yer verdin? Aynı şeyi buraya uyarlayalım. Bu örnekteki öğretmen çocuğunun da dersine giriyor. Peki neden daha yüksek puan verdi? Kimin için? Çocuğu için. Dikkat edin, kendisi için değil. Kimin için? Çocuğu için böyle davrandı arkadaşlar. Az önce ne anlattım? Gelenek öncesi dönemde ben, gelenekselde biz olgusu vardır. Eğer bir kişi davranışı annesi, babası, evladı, komşusu, dostu, arkadaşı, hemşerisi, düşündaşı, tanıdığı, bildiği insanlar için yapıyorsa bu kişiler arası uyum. Yani iyi çocuk evresine uygun bir davranıştır. Yani buradaki olay bir saf çıkarcılık değil, iyi çocuk evresidir. Peki hocam ne olsaydı saf çıkarcılık olurdu? Davranışı annesi babası çocuğu için değil kendisi için yapsaydı. Mesela tabii bununla birebir özdeşleşecek bir örnek değil belki ama şöyle düşünün. İyi dinleyin. Otobüstesiniz ve hamile bir kadın gördünüz. Dediniz ki bir gün ben de hamile kalabilirim ya da bir gün benim eşim de hamile kalabilir. Ben bu kadına yer vereyim ki bir gün ben hamile kalırsam, benim eşim hamile kalırsa onlar da bana yer verir. Onlar da benim eşime yer verir. Şimdi dikkat. Aradaki fark. Eğer sen bir gün ben de hamile kalabilirim, ben şimdi yer vereyim ki onlar da bana yer verir dediysen bu saf çıkarcılık. Ama sen bir gün benim eşim de hamile kalabilir, ben şimdi bu kadına yer vereyim ki onlar da benim eşime yer verir dediysen bu kişiler arası uyum. Yani iyi çocuk olur. Çünkü birinde davranışı kendin için yapmış olursun, birinde davranışı eşin için yapmış olursun. Cinsiyetsiz bir örnek vereyim. Mesela yaşlılık. Otobüste yaşlı bir teyze gördün. Dedin ki benim annem de yaşlı. Ben şimdi bu kişiye yer vereyim ki Gençler de benim annemi görürse yer verir. Bu kişiler arası uyum, iyi çocuk. Şöyle düşündün, bir gün ben de yaşlanacağım. Ben şimdi buna yer vereyim ki ben yaşlanınca gençler de bana yer verir. Bu saf çıkarcılık. Yani arkadaşlar aynı mantığı düşünün. Buradaki kişi kimin için? Çocuğu için davranışta bulunuyor. Bu nedenle saf çıkarcılık değil, kişiler arası uyum yani iyi çocuk evresi olur. Bir kişinin iyi çocuk evresinde temel güdüsü grup tarafından kabul edilmektir. Evet, ne anlattık? Kişi iyi çocuk evresinde ayıplanmamak, dışlanmamak için davranışta bulunur. Ya da annesi, babası, evladı, komşusu, tanıdığı, dostu, arkadaşı, öğretmeni, yakın çevresi. Yani içinde bulunduğu grup tarafından kabul edilmeye çalışılır arkadaşlar. Daha önce cezası az olduğu için ağaç kesmekte sakınca görmeyen kişinin cezaların artırılmasıyla birlikte ağaç kesmekten vazgeçmesi itaat ceza evresine uygun bir davranıştır. Şimdi dikkat. Eğer kişi itaat ceza evresinde olsaydı ağaç kesmenin cezası varsa ağacı kesmezdi. En azından şöyle olurdu. Bekçi yoksa keser, bekçi varsa kesmez. Mantık bu olurdu. Bu kişinin derdi, dikkat edin, cezanın olup olmaması değil. Daha önce ceza var mıydı? Evet vardı ve kesiyordu. Neden? Çünkü cezası azdı. Şu anda ağaç kesmenin cezası var mı? Evet var. Ama kesmiyor. Neden? Ceza arttığı için. Yani buradaki söz konusu durum ceza olup olmaması değil. Cezanın daha önce az, şimdi daha çok olması. İşte bu noktada saf çıkarcı kişilerin düşünsel bir özelliğini bilmeniz gerekir. Saf çıkarcı bir kişi ediminin sonunda ceza alacağını biliyorsa ne yapar? Çok basit. Düşüncesi şudur. Eğer bu davranış sonunda elde edeceğim fayda bana verilecek cezadan büyük ise ben o davranışı yaparım der. Yok, bana verilecek ceza elde edeceğim faydayı aşıyor ise ben o davranışı yapmam der. İşte bu kişinin durumu tam da budur. Aslında her iki durumda da ceza var. Daha önce kesiyordu çünkü fayda cezadan büyüktü. Şimdi kesmiyor çünkü ceza faydayı aştı. O halde bu kişinin davranışı itaat ceza değil, saf çıkarcılıktır sevgili arkadaşlar. 8'e bakalım. Bir kişinin sadece insan hayatına verdiği önemi düşünerek davranışta bulunması evrensel ahlak evresine uygun bir yaklaşımdır. Evet.
Ödül almak için değil, ona buna iyi gözükmek için değil, yasa emrettiği için değil, sadece insan hayatını düşünüyorsa bu üst düzey ahlaktır. Sosyal sözleşme de olabilir, evrensel ahlak da olabilir sevgili arkadaşlar. Yani evet, evrensel ahlak evresine uygun bir yaklaşımdır. Kohlberg'in düşüncesine göre ahlaki evreler evrensel bir sırayla ortaya çıkar. Evet, Kohlberg öyle söyler. Yani Kohlberg'e göre hiç kimse bir evreyi yaşayıp tamamlamadan bir sonrakine geçemez. Atıyorum ben iyi çocuk evresindeysem bunun anlamı şudur. Ben de bütün insanlar gibi ahlak gelişimine itaat ceza evresinde başladım. O evreyi yaşadım, tamamladım, saf çıkarcılığı oldum. Saf çıkarcılığı yaşadım, tamamladım ve iyi çocuğa geçtim. Yani birey şu anda hangi evrede olursa olsun önceki bütün evreleri oradaki sırayla yaşayıp tamamlayabildiği için bu evreye ulaşmıştır sevgili arkadaşlar. Demek ki evet, evrensel bir sıra söz konusudur. Kohlberg'e göre birey bir alt evreyi yaşayıp tamamlamadan bir üst evreye geçemez. Evet, işte anlattığımız olay bu. Evrensel sıra dediğimiz şeydir. Kohlberg'e göre bir kişinin iyi çocuk evresine ulaşabilmesi için empati yeteneğini kazanmış olması gerekir. Bunu az önce anlattık. Ne dedik? İyi çocuk evresinde birey ilk kez kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atmayı başarır. Bunun için ben merkezcilikten kurtulmuş olması, en az somut dönemde olması, yani empati yeteneğini kazanmış olması gerekir demiştik. Kohlberg'e göre ahlak gelişimi bilişsel gelişimden bağımsız olarak ilerler. Elbette hayır. Kohlberg de bilişsel kuramlarda ahlak, <coughs> elhamdülillah sizler de görün arkadaşlar. Kohlberg'e göre ahlak gelişimi bilişsel gelişimden bağımsız değil. Aksine bilişsel gelişime evet bağımlıdır sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki sayfamıza bakalım. Kohlberg'e göre bireyin kraldan çok kralcı olarak değerlendirilmesi kanun düzen evresine uygun bir anlayıştır. Şimdi ne demek kraldan çok kralcı düşünelim. Hükmün sahibi kim? Kral. Ama bazı insanlar var ki bir hükmü hükmün sahibinden daha çok sahiplenir. Hatta derler, sen de amma kraldan çok kralcısın derler. İşte bu insan tam bir kanun düzendir. Mesela bilmiyorum okudunuz mu, okumadıysanız ve bir gün uygun bir fırsat bulursanız Orhan Kemal'in Bekçi Murtaza'sı vardır, okuyun. Bekçi Murtaza tam bir kanun düzen adamıdır. Kanun düzen ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kanun düzendeki insan yasayı, kanunu asla eleştirmez, asla sorgulamaz, asla inisiyatif kullanmaz, asla değişebileceğini düşünmez. Yasa, kanun ne emrediyorsa daima uyar. Bazen bana diyorlar ki, hocam ben itaat ceza ile kanun düzeni karıştırıyorum. Karıştıramazsın. Neden karıştıramazsın anlatayım. Bak.
İtaat cezadaki kişinin derdi ceza almamaktır. Bu nedenle kırmızı ışıkta polis varsa geçmez ama yoksa geçer. Kanun düzendeki adamın derdi ceza almak ya da almamak değildir. Kanuna uymaktır. Bu nedenle kırmızı ışıkta polis olsa da olmasa da kırmızı ışıkta durur. Neden diye sorarsanız size şu cevap verir. Çünkü yasa böyle. Bitti. Başka hiçbir gerekçesi yoktur ve dikkat edin, yasa kanun asla sorgulanmaz, asla eleştirilmez, asla inisiyatif söz konusu değildir. Yani adam kraldan çok kralcıdır sevgili arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Şöyle doğru yanlış diyelim şuraya da karışmasın. Normalde en büyük dilim pastayı kendine ayıran çocuk, hangi dilimin kime gideceğini bilmediği durumlarda dilimleri eşit kesmesi saf çıkarcı anlayışa uygundur. Hemen soralım. Neden şu anda dilimleri eşit kesiyorsun? Çünkü hangi dilimin kime gideceğini bilmiyorum. Peki büyüklü küçüklü kesersen ne olur? Bana küçük dilim de gelebilir. Dikkat edin arkadaşlar, bu tam bir saf çıkarcı. Nereden anladık? Çünkü normalde en büyük dilimi kendine ayırıyordu. Şu anda dilimleri eşit kesmesi adalet düşüncesiyle ilgili değil. Eğer adalet olsaydı normalde en büyük dilimi kendine ayırmazdı. Hangi dilimin kime gideceğini bilmediği için eşit kesiyor. O halde bu kişi tam bir saf çıkarcıdır sevgili arkadaşlar. Okula müfettiş geleceğini öğrenen öğretmenlerin daha önce hazırlamaları gereken planları hemen hazırlamaya başlamaları kişiler arası uyum evresine uygun bir davranıştır. Şimdi öğretmenlere soralım. Neden daha önce plan hazırlamadınız? Çünkü müfettiş yoktu. Neden şimdi plan hazırlıyorsunuz? Çünkü müfettiş var. O halde bu örnekteki öğretmenlerin bir davranışı yapıp yapmamaları otoritenin varlık yokluk durumuna göre değişkenlik sergiliyor. Bu davranış kalıbı kişiler arası uyum değil, itaat ceza evresidir sevgili arkadaşlar. Bunun polis varsa kırmızıda beklerim yoksa geçerim düşüncesinden hiçbir farkı yoktur. Piaget'in düşüncesine göre ahlak gelişimi bilişsel gelişime paraleldir. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Yani ahlaki basamaklarda ilerleyebilmenin ön koşulu bilişsel gelişimdir. Piaget'in düşüncesine göre bir kişinin, dikkat edin, kendine özgü ahlaki değerler oluşturabilmesi için soyut düşünme gücüne ulaşması gerekir. Bir bakalım. Piaget'in ahlaki gelişim kuramında 0-5 yaş aralığında ahlak öncesi süreç vardır. 6-11 yaş aralığında ahlaki gerçekçilik, yani dışa bağımlı heteronom ahlak vardır.
12 yaşından sonra ahlaki özerklik, yani otonom ahlak vardır. Dikkat edin. Ahlaki özerklik kaç yaşından sonra? 12'den sonra. Peki nedir ahlaki özerklik? Artık kuralların değişebileceğini anlama, kendine özgü ahlaki değerler geliştirme ve ahlaki muhakemede sonuçtan önce neden niyete bakmadır. Dikkat edin. Ahlaki özerklikte ne var? Kendine özgü ahlaki değerler geliştirme. Kaç yaş? 12'den sonrası. Demek ki bir çocuğun ahlaki özerk olabilmesi, kendine özgü ahlaki değerler oluşturabilmesi için mutlaka soyut döneme girmiş olması gerekir. Yani soyut düşünemeyen bir kişi ahlaki özerkliğe de ne yapamaz? Ulaşamaz sevgili arkadaşlar. Buradaki ifade doğrudur. Piaget'in düşüncesine göre somut dönemdeki bir çocuk kuralların büyük bir güç tarafından belirlendiğini ve değişmezliğini savunur. Bakalım. Piaget'de somut dönem yani 7-11 yaş aralığı. Peki bu hangi döneme denk geliyor ahlaki açıdan? Ahlaki gerçekçilik. Yani dışa bağımlı ahlak, heteronom. Peki ahlaki gerçekçilikteki en önemli düşünce ne? Kuralları çok büyük bir otorite koydu, asla değişmez. Yani buradaki ifade de doğrudur. Çünkü somut dönemdeki kişi ahlaki açıdan ahlaki gerçekçi kişidir. Ahlaki gerçekçi kişi kuralların değişmezliğini savunur arkadaşlar. Piaget'in düşüncesine göre ahlak öncesi dönem yani 0-5 yaş aralığındaki çocukların davranışları taklit kökenlidir diyor. Şimdi arkadaşlar Piaget diyor ki 0-5 yaş aralığı için burası ahlak öncesidir diyor. Yani henüz çocukta, dikkat edin, henüz çocukta ahlak olgusu yoktur diyor. Ahlak olgusu olmadığına göre kural olgusu da yoktur. Yani çocuk uyması gereken kuralları olduğunu henüz farkında değildir diyor. Piaget'e diyorlar ki öyle diyorsunuz ama 4 yaşındaki bir çocuk mesela bir okul öncesi eğitim kurumunda yemek yiyeceği zaman kuyruğa giriyor. Bu da bir kurala uymak değil mi diyorlar. Piaget'in cevabı hazır. Hayır diyor. Çocuklar diyor çevrelerinde gördüklerini taklit eder. Mesela insanların sıraya girdiğini görüyor, o da sıraya giriyor. Ama çocuk bunun bir kural olduğunun farkında değil. Yani bunu bir kurala uymak için yapmıyor. Bunu bir ahlaki muhakemeyle yapmıyor. Aslında yaptığı tek şey taklit. Ama siz dışarıdan bakınca çocuk sıraya girdiği için onun bir ahlak kuralına uyduğunu zannediyorsunuz diyor. İşte bu nedenle arkadaşlar, evet, ahlak öncesi dönemdeki çocukların davranışları aslında basit bir taklittir, ahlaki muhakemenin eseri değildir. Piaget'in düşüncesine göre otonom ahlaka sahip kişiler. Neydi otonom ahlak? Ahlaki, evet, özerklikti. Ahlaki değerlendirmelerinde sonucun büyüklüğünü baz alırlar diyor. Aman ha. Şimdi bakın arkadaşlar, hadi başlayalım.
0-5 yaş. Ahlak öncesi. Henüz ahlaki muhakeme yok, taklit var. 6-11 yaş. Ahlaki gerçekçilik, yani dışa bağımlı ahlak. Ahlaki muhakeme var. Sadece sonuca, sonucun fiziksel büyüklüğüne bakar. 12 yaş ve sonrası ahlaki özerklik, otonom ahlak. Kurallar değişebilir. Ahlaki muhakeme sonuçtan önce nedene, niyete bakılarak yapılır. Peki burada ne diyor? Otonom, yani özerk ahlaka sahip kişi sonucun büyüklüğünü baz alır diyor. Asla. Otonom ahlaka sahip bir kişi sonuca değil, nedene, niyete bakar sevgili arkadaşlar. 21. maddemizi okuyalım. Piaget'e göre ahlaki gerçekçilik, yani dışa bağımlı ahlak dönemindeki çocuklar ahlaki yargılarında sonucun fiziksel büyüklüğünü temele alır diyor. Evet, az önce anlattığımız olay buydu. Ahlaki gerçekçilikte bakılan tek şey sonucun fiziksel büyüklüğüdür. Ve ilginç şekilde cezayı da büyüklükle orantılı verirler. Mesela çocuğun biri 3 tabak, biri 5 tabak kırdı diyelim ki. 5 tabak kıran daima daha suçludur. Ama neden biri 3 tabak? Neden beni ilgilendirmez. Kim daha fazla kırdıysa o daha fazla. O daha çok suçludur. Peki nasıl ceza almalıdır? 3 tabak kıran 3 tokat yiyorsa 5 tabak kıran 5 tokat yemelidir. Bitti. Yani ceza da sonucun fiziksel büyüklüğüyle orantılı olmalıdır derler. O tabakların neden kırıldığıyla ilgilenmezler. Bütün mesele nedir? Sonuç. Sonucun fiziksel büyüklüğüdür. Kohlberg'in düşüncesine göre ahlak öncesi dönemde ben olgusu ön plandadır diyor. Şimdi arkadaşlar burada Kohlberg'in düşüncesiyle Piaget'in düşüncesi arasında bazen bağlantı kurulur. Şimdi ahlak öncesi dediğimiz dönem Kohlberg'le ilişkilendirilecek olsa gelenek öncesi döneme benzetilir. Haliyle gelenek öncesi dönemde de ne olgusu vardır? Ben olgusu vardır. Evet, bu ifadenin doğru olduğu söylenebilir. Dewey'e göre bireylerin aldığı eğitim ahlaki düzeyleri üzerinde belirleyici etkiye sahiptir. Arkadaşlar Dewey de ahlaki gelişim düşüncesini böyle anlatıyor. Bireylerin aldığı eğitimin düzey ve niteliği ahlaki gelişimlerini şekillendirir diyor. Bunu bir cümle olarak aklınızda tutun. Alınan eğitimle ahlaki düzey arasında kim bağlantı kurmuş? Dewey bu bağlantıyı kurmuş. Bir babanın kızına hanım hanımcık olmalısın. Kimse sana laf söz söylememeli demesi Kohlberg'e göre kişiler arası uyum, yani iyi çocuk evresine uygun bir yaklaşımdır. Neydi iyi çocuk evresi? Kendi ihtiyaçlarını ikinci plana at, birinci sıraya içinde yaşadığın çevreyi koy mantığıydı. Hanım hanımcık olma, toplum tarafından kabul görme, içinde bulunduğun grup tarafından hoş karşılanma direkt iyi çocuktur arkadaşlar. Yani ifade doğrudur. Hanım hanımcık ol.
Mesela Kohlberg ahlaki muhakemesinde şey der, kadınların ahlaki düzeyleri erkeklerin biraz gerisindedir der. Mesela Gilligan buna karşı çıkmak için ne diyordu? Öyle gözükebilir ama asla kadınların düzeyi erkeklerin gerisinde değil. Bunun nedeni toplumun kadına yüklediği misyondur diyordu. Ki bunu derslerde detaylı olarak açıkladık. 25. Emniyet kemeri takmayan bir sürücünün yolda trafik polisini görünce hemen emniyet kemeri takması kanun düzen evresine uygun davranıştır. Ne anlattık? Eğer bu kişi kanun düzende olsaydı, polis olsa da emniyet kemeri takar, olmasa da takar. Çünkü kural böyle. İtaat cezadaki kişi polis yoksa takmaz, varsa takar. Demek ki bu kanun düzen değil, itaat ceza evresine uygun bir yaklaşımdır sevgili arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, böylece ahlak gelişimi ile ilgili değerlendirmelerimizi de tamamlamış olduk. Bir sonraki etkinliğimizde tekrar görüşebilmek dileğiyle umutla kalın sevgili arkadaşlarım.